Evet Sayın Valim, değerli katılımcılar, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası ve Kahramanmaraş İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından ortak olarak imzalanan protokol imza töreni.
Yok ya, başkanımız öncesinde bir hazırlık yaptı. Evet. Evet.
Gitti zaten bak. Yukarıya vur yukarı. Yıkan olma, yapan ol bak vekilim.
Evet. Teşekkür ederiz. Siz kolaylaştırdınız başkanım.
Yordum ben, yordum.
Az daha şey. Abi az daha geriye gelir misin? Biraz daha geç. Eyvallah.
Ee,
iki bin bir yılı itibariyle de inşallah altı parselden oluşan, daha önce kazısı yapılmayan dört adet parselin kazısını yaparak ziyarete açılmasına gayret edeceğiz. Bu bağlamda parseller üzerinde yer alan günümüz evleri Valiliğimiz koordinasyonunda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından yıkılacak olup yine belediyemizin sağlayacağı işçi ve ekipman desteğiyle Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüz ve Müze Müdürlüğümüz koordinasyonunda arkeolojik kazı çalışmaları yapılacaktır. Arkeolojik kazıların tamamlanmasına mütakip mahallemizdeki ilgili ada ve parselin tamamının ziyarete açılmasına dair duvar örgüsü, çatı sistemi, aydınlatma, restorasyon ve ziyaretçi seyir platformu gibi gerekli tüm çalışmalar Ticaret ve Sanayi Odamız tarafından yaptırılacaktır.
Dedik ki ya bu olmuyor, işte bir arabamız, bir misafirimiz geldiğinde kenara koyduğumuzda e, buradaki evlerden bir tanesi evine odun götürecekse kornaya basıyor, çekerseniz gideyim diyor. Böyle olmasın dedik, turist gelsin. İnsanlar pahalı şeyler giyiyorlar, bizde çok var dediğinde mutlu oluyorlar. İşte pahalı bir gömlek giymek, pahalı bir şunu yapmak. Bizde paha biçilmeyen bir paha var ve biz bunu toprağın altında tutuyoruz. Dedik ki bir yeri biz artık buranın tamamının modeli haline getirelim, açalım. Burası her yere simgelesin, her yeri açalım ama burayı açalım. Buranın yanına bir kafeterya yapalım. Turist geldiğinde arabasını çekmek telaşı olmasın.
Burayı gelsin, gezsin, tarihini okusun, kitaplarını okusun, bazı videolar izlesin. Sonra, sonra çektiği fotoğrafları artık böyle yapıyor herkes. Ee, işte Amerika başkanları bile söyleyeceği şeyleri Twitter'dan söylüyor. Buradan dünyaya yayınlasın ama arkada hemen kahvesini içerken yapsın bunları. Sıcağı sıcağına yapsın ve çabucak yapsın istedik. Dolayısıyla sonra da buradan ayrılsın ve burası diğer evlerde de insanların, arkadaşlarımızın, buradaki vatandaşlarımızın görmesiyle belki kendileri çıkartmaya çalışırlar. Belki kendileri de gayret ederler. Belediyemiz ya da biz yardımcı oluruz ya da kültür müdürlüğümüz yardımcı olur. Böyle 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 bu alana başlayalım dedik.
Şimdi bu bölge e, Germanicia milattan önce dört yüzüncü yıllara dayanan bir mozaik var. Aslında şöyle baktığımız zaman bu alanda belki hemşerilerimiz haklı olarak sürecin uzaması nedeniyle bunu bir eziyet olarak görebiliyorlar. Ama bu bir zenginlik. Biz inşallah bu başlangıçlarla maya çalarak, bir dalga etkisi yaratarak her yıl burada birer adım, birer adım diyerek burayı dönüştürmek istiyoruz. Özellikle burada oluşturacağımız gerekse mahalle kültüründe, gerekse bu yeme içme mekanlarında binaların silüetlerine bunlardan birer tane imitasyon işleyerek, yani buraya girdiğinizde ziyaretçi bunu görmeli, hissetmeli. Ben bir de şunu özellikle istirham ediyorum. Zaman zaman şu yanlışı yapabiliyoruz. Bu alan dışında başka yerde Germanicia Müzesi, Germanicia Mozaiki gibi fikirlerimiz ortaya çıkabiliyor. E, taş yerinde ağırdır. Dolayısıyla eğer Germanicia konuşuyorsak burada olmalı. Yani şuradaki mozaiki taşıyacaksak yine burada bir yere taşıyalım. Yani taşınması gerekirse. Buna özellikle altını çiziyorum. Ama Kahramanmaraş'ımızın başka bir yerine Germanicia Müzesi veya Germanica'ya ait şeyleri çok taşımamamız lazım. Çünkü bu burada değerlidir. Burada bir Germanicia şehir mahallesini peyderpey oluşturarak Kahramanmaraş'ımıza, bölgemize, Türkiye'mize bu bir dünya mirası.
Germanicia Kenti Antik Kenti Maraş Müzeleri.